Hoş bulduk. Hoş bulduk. Neredesin lan? Oraya çıkacaksın dedim de. Oraya kaçabilir misin ha? Buradan çıkacağız. Buradan buraya gelirken burayı ama yani makineleri biraz daha o tarafa doğru nakledin.
Anlaşıldı.
Çünkü burada kapalı yol yok zaten.
Anlaşıldı.
Yani koruyacağımız bir yer de yok.
Tamam. Tamam tamam.
İlgili herhangi bir hasarımız var mı yok mu? Ona bakacağız. Yoksa problem değil zaten. Hemen burayı yapmaya başlayıp hafriyatı kaldıracağız, iş bitecek. Ama varsa onu artık ayrı konuşacağız. Yani evde oturulamaz. Bu saydıklarım hemen olmaz. Ben sana söyleyeyim. Hemen olmaz. Çünkü bunların raporu tutuluyor. Evet. Buranın raporu tutulup AFAD'a gönderiliyor. AFAD da bunun karşılığında bir
Onları bana söylersen
Oturulup oturulamayacağını siz raporlayacaksınız. Önce teyzemizi bir alalım. Sonra raporlamayı yapalım. Raporlamayı yaptıktan sonra yol işi en son işimiz zaten.
Hemen geliyor. En acil şekilde gelsin.
Çok geçmiş olsun ya. Teyze geçmiş olsun. Çok geçmiş olsun. Geçmiş olsun ablacığım. Nasılsın? Yani mala gelen telafi edilir, cana gelmesin. Allah'a hamdolsun ki bir can kaybımız yok, yaralımız yok.
Bu bir şey olmasın da.
Ya bunları biz telafi ederiz. Devlet bütün imkanlarıyla beraber burada zaten. Yani genel sekreterimiz, afet müdürümüz, kaymakamımız, il genel
Su yok aşağıda su an.
Yok mu?
Abi gülme ha.
E yok, niye güleyim? Yoksa yok da Allah Allah Allah.
Yok yok su yok. Şu an gelen bir su yok.
Yoksa onu.
Gelmeyeli aradı muhtar, biliyor muhtarım. Yarın gelecek.
Şimdi yani burayı o zaman hemen kanal yapacağız.
İleride iki üç tane daha şey var.
Özellikle Güneysu ve Çayeli ilçemizin ciddi derecede bu afetten etkilendiğine tanık olduk. Ee, yağışların akşama kadar devam edeceğini öngörüyoruz meteorolojiden aldığımız bilgilere göre. Onun için tüm vatandaşlarımızın dikkatli ve tedbirli olmalarını özellikle istirham ediyoruz. Çünkü dönem e, özellikle Ağustos ayı, Ağustos ayının içi, Temmuz ayları ve Ağustos ayları, Eylül ayları hatta E, büyük bir afet riski ihtiva ediyor Rize'de. E, özellikle son yıllarda e, bölgesel yağışların da artması vesilesiyle e, ciddi bir riskle karşı karşıyayız. Bütün vatandaşlarımızı özellikle tedbirli olmaya buradan davet ediyorum. Yaklaşık metrekareye iki yüz altı kilogram civarında bir yağış düştü ki hakikaten bu çok büyük bir rakam yani. E, il genelinde de şu an itibariyle on üç köyde afetin etkili olduğunu görüyoruz. Çayeli ilçemizde dokuz köy, Güneysu'da ise dört köyü etkilediğini görüyoruz. İşte şu an itibariyle en sevindirici nokta can kaybımızın olmaması, olmaması. Yaralı bir vatandaşımız da yok. Ee, özellikle de özellikle afetteki arkadaşlarımıza da teşekkür ediyorum. Verdikleri mesai vesilesiyle teşekkür ediyorum. Yani sağ salim vatandaşlarımızın çıkması da bizi ziyadesiyle e, mutlu ediyor. İnşallah bir sorun, bir sıkıntı olmadan e, bugün de atlatacağız. E, burada devlet bütün kurumlarıyla beraber devletimiz tedbirini almış durumda. Biz de sahada gerekli incelemeleri yapıyoruz. Vatandaşlarımızla beraber oluyoruz. Onların şikayetleri, talepleri varsa onları da ilgili kurumlarımızla görüşerek çözmeye çalışıyoruz. Bütün vatandaşlarımıza tekrar geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.